Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen kolayda bitirmiştik. Umarım şimdi normalde bitirebiliriz. Hadi geçelim. Hangi bölgeyi seçsek? Ya yine ben burayı seçsem de. İnşallah yanlış yapıyoruzdur diyelim. Oha, bu ne? Dış ilişkiler ofisini yapalım. Ve ne yapsak bunu ve bunu yapalım. Biraz da paramız kalsın. Umarım normalde de bitirebiliriz. Seçilen vade ekonomist. Ne bokuma yarayacaksa artık ekonomisti. Yüksek enflasyon. Oha, yolsuzluğa bak. Vay arkadaş. Bu ne? Banka rezerv artışı. Enflasyonu durdururuz onunla. Şimdi bakalım. Bir küçük biraz sesini yükseltelim. Zaten çok da sesi yok da. Bakalım. İstikrar. İstikrar burada mı? Burada mı? Nüfus. Bu ne? Uzak, kırsal, kentsel. Bizim yön kentselmiş. Garip. Sosyal yardım ofisi. Bu ne peki? Daha az yolsuzluğa neden olur. Sosyal yardım ofisi yapalım. 36 kazanıyoruz. Güzelmiş. Güzelmiş derken yani bok gibi. Ama herhalde güzelmiş diyor. Burada girişimlerine izin verildi. Allah da kahretsin. Of. Orduyu nerede kullanacağız ki? Askerleri yönlendirmeye hazır. Buraya yapalım. Allah kahretsin. Çatışın, çatışın aslanlarım. Güzel çatışıyorlar.
Bu ne? Bu ne? Proje reddet. Projeyi reddedelim. Güzel. Garnizon da yapalım. Bunu da yapalım hadi. Bu ne? Garnizon inşaat. Evet, garnizon inşa edelim. Sonra bunu yapalım. Güzel. İsyancılar ele geçirdi. Allah da belanızı versin. Oğlum savaşıyorlar da. Bizimki aha ani saldırı yaptılar. Şerefsizler. Yolsuzluk yükseliyor, o yükseliyor, bu yükseliyor. Her şey de yükseliyor. Allah da kahretsin. İsyancı kampı tespit edildi. Oğlum bu ne, şaka mı? Güzel. Aha, oradan da oraya zıpladılar. Sokuklar. Abi bu ne? Güzel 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 güzel. Kampı yok et. Kampı yok et aslanım. Artık istikrarı. 37 hala alıyoruz. İsyancı kampı yok edildi. Güzel. 9 12 ve bu olsun. Bu ne? Örtbas. Başarıyla reddedildi. Güzel. Şimdi bunu buraya, bunu buraya. Bir tane daha gelsin, bunu da buraya yaptım. Güzel. Bunu da buraya. Şimdi elektriği de artırmamız lazım da. Paramı var ki. Paramız olsa zaten yaparız.
Ha, bunu buraya, bunu da buraya yapalım. İsyancı askerlerimizden kaçıyor. Kaçacak tabi.
Yemek yemisən?
Ha.
Nə yemisən?
Diğer.
Nə vaxt yemisən?
Biraz olar.
Ac deyilsən?
Yo. Hı, güzel. Şimdi abi ölmesinler, ölmesinler, ölmesinler. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Güzel, güzel, güzel. Askerlerimizden kaçıyorlarmış. Bu ne? Abi 4'e 4 olduğu zaman, 4 olduğu zaman abi 4 olsun. Abi Allah kahretsin. Ha, konumu reddetti, Allah kahretsin ya. Yakında bitiyor. Niye benim görevlendirmesi bitiyor ya Allah aşkına. Güzel. Bu ne? Ağır mühimmat. Bu ne? Tercümanlar. Sivil yardım, bölgesel uzman. Azalırmış, azalsın. Sonra ne yapsak? Bunu yapalım. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Güzel, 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 güzel. Abi güzel, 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 güzel. Evet. Sonunda. Bu ne? Öf, ne yapsak? Kısa dönem olsun. Mecburen. Böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Allah kahretsin. Bunu da böyle yapalım. Güzel. Şimdilik iyi gibiyiz. Abi bu kasarması iyidir. Bu ne? Yolsuzluk zaten arttığı kadar artmış. Güzelmiş abi. Güzel. Patates ediyoruz elemanları. Askerlerimizden kaçıyor. Tabii koduklarım kaçacaklar.
Bu ne? Garnizon inşa et. İnşa edeceğim. Abi harbiden ihtiyacımız var ama. Garnizon. Hadi ama amına kodum. Sayısı artıyor. Güzel. Garnizon inşa et. Efsane. Güzel. Şimdi bunu da buraya yapalım. Güzel, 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 güzel. 7 olsun bu. Bu ne? Öf. Hava saldırısını mı artıralım? İstihsalama ekstra yardım sağlar. Sağlasın abicim. Halkla ilişkiler sağlayalım. Savaş sensörü. İHA'ların savaş gücü artsın. Bu ne? Bunu da yapalım. Güzel. Başarıyoruz gibi ha. Sanırım valla. Harbiden başarıyoruz gibi. Ama gibi. Başarıyoruz mu? Başaramıyoruz mu? O. Örtbas. Başarı reddedildi. Güzel. Güzel, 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 güzel. Kaç teröristler azalıyor gibi. Ama gibi. Güzel. Abi teröristler fazla ya. Vallahi fazla. Harbiden ama fazla. Güzel, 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 güzel. Yardım et. Yardım hani etsene oğlum. Ha, ediyor. Şimdi diyor salak. Şimdi aklına geldi yardım etmek. Sadece yatırım yap. Yıllık bütçe arttı. Öf, eve gönderelim mi? Bakalım. Kısa dönem olsun. Mecburen. Öf, ne yapsak? İletişim yolları güzelleştirelim. Evet, yolları kısa dönem. Kısa dönem.
Hı. Güzel. Güzel, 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 güzel. Bu ne? İtibar kazandırır. Tehdit et. Tehdit et. Evet. Tehditler başladı artık. Artık tehdit etmemiz gerekiyor. Evet, harbiden de gerekiyor. Güzel. Ele geçirdik kodum. Güzel. Şimdi buraya yerleştirelim. Bu ne? Garnizon mu? Konumu reddet. Abi sen buraya git. Tam reform. 4 arttı. Güzel. Burada yolsuzluk fazla mı? Harbiden yolsuzluk aşırı fazla. Yolsuzluk cidden büyük ölçüde fazla. Şebekesi büyüyor. Şebekesine kodum. Abi. Oğlum azalmıyor ki bu kodum. Harbiden azalmıyor. Bu ne? Bunu yapalım. Bunu da yapalım. Kırsal. Öf, ne yapsak? Öf, bunu da yapalım. Güzel. Bölgesi tehdit ediyor. Bu ne? Konuşma indirimi. Konuşmayı deneyelim. Heh, müzakereler başladı şimdi. Güzel. Bunu da böyle yapalım. Bir şey yapma.
Bir şey yapmayalım. İsyancılar katılmak zorunda mı kaldılar? Allah kahretsin. Bu ne? İsyancılar özür dilesin. Güzel. İtibarımız da yükseliyor. Güzel. Güzel, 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 güzel. Ya çok geç gidiyorlar. Adam ona kızıyor ya. Güzel. Bu ne? Parti kursun. Yönetimi alsın. İsyancılar yasaklansın. Güzel. Efsane. Garnizon mu? Dikeriz abi, dikeriz. Bu ne? Hapset. Efsane. Yolsuzluk azalıyor mu? Güzelmiş. Bu ne? Eve gönder. Olsun. Bu ne? İtibarımız fena şekilde azalır ama eve gönder. Sorun yok. Bu ne? Tüm silahlarını alsınlar. Bu ne? Garnizon inşa et. Güzel. Şimdi buraya git. Güzel. Şimdi zaten iki taraftan destek alacağı için çok da yani takmıyorum. Biraz itibar alalım. Savaş gücünü önemli ölçüde artırır. Artır. Ama artır. Tıbbi malzemeler yapılsın. Sorun değil. Ve sağlık yetersizliği yüzünden kaygılar artıyor. Sağlık yetersiz. Oğlum ben neden yaptım peki onu? Oha. 55'e düşecek bu. Dursun hala. Of. Ne yapsak ya? Ya 4 tane de askerle eve gönderelim hadi. Bunu böyle yapalım. Bu ne? Şimdi isyancı kapasitesi azalır. Güzel. Azalsın baba. Azalsın. Ya bunu da böyle yapalım. Yapmayalım ya. Aslında. Böyle yapalım hadi. Bu ne?
Şey yapmayalım henüz. Ama henüz. Bu ne? Örtbas. Başarı üretildi. Güzel. Mülteze uluslararası öfke. Ne yapalım abi? Yani hacı gelmiyor. Güzel. Barış görüşmeleri geç gidiyor. Geçecek tabii geç. Kodum. Güzel. Bu ne? Kurallara sivil kayıp riski %100 oranda azsa böyle yapalım hadi. Güzel. 36 oldu. Şimdi 14 yapalım mı? Bunu yapalım ilk önce. Evet, onu yapalım. Paramız da kalsın ama. 167. Seçimleri planlayalım. İtibar da düşüyor, Allah kahretsin ya. İtibar kazanalım. Ya bu itibar neden düşüyor, ben onu merak ediyorum. Ne oldu? Potansiyel bir barış antlaşması her iki taraf anlaşma evet 10 itibar kazandırır. %70 olacak. İsyancılar önemli ölçüde kışkırtıldı. Anlaşmayı kabul edildi. Barış antlaşması tamamlandı. Ne oldu? Sonunda be. Sonunda. Sonunda başardım. 700 turni. Umarım beğenirsiniz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize de iyi bakın.